Merhaba arkadaşlar, Ada Masalı kanalında yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü dizi incelememizde Camdaki Kız vardır. Geçen bölümde izlediğimiz kadarıyla Sedat ne kadar çaba sarf etse de şirketin başına geçemedi. Nedeni ise babasının Cana ve onun ilişkisinin olduğunu öğrenmesidir. Bence bu durum dizi severleri çok sevindirdi. Sedat'ın ve Canan'ın Nalan'a yaptıklarını hiçbir şekilde dizi severler desteklemiyordur. Evlatlıktan reddedilen Sedat bu durumda kendine tesellini Nalan'da değil de yeniden Canan'da aktarmaya devam edecektir. Böyle bir videoların devamını görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Siz de düşüncelerinizi bizimle bölüşmek istiyorsanız yorum kısmına bırakabilirsiniz.